Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda küçük bir ürün inceliyoruz. Evet, ürünümüz Inui'nin araç şarj aleti arkadaşlar. Bu şarj aleti küçük, minimal bir tasarıma sahip ama özellikleri çok büyük arkadaşlar. İsterseniz ürünümüzün detaylarına geçelim. Öncelikle şöyle bir kutuda geliyor. Bu arada Inui'nin ben daha önce 3 in 1 şarj aletini de incelemiştim. O videoya da yine yukarıdaki kartlardan gidebilirsiniz. Onunla birlikte gelmişti. Hediye olarak gelmişti bu ürün. Zaten arabam içinde aslında gerekli bir üründü. Arabamda kullandığım bir şarj aleti var ama biraz yavaş şarj ediyor. Bu çok hızlı şarj eden bir şarj aleti arabalar için üretilmiş. İki adet bağlantı noktası var bu üründe. Şöyle bir kutuyu açalım. Zaten kutudan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ürünün kendisi çıkıyor. İki ayrı bağlantı noktası bulunuyor. Hem USB 3.0 bölümümüz var. Buradan arkadaşlar Qualcomm Quick Charge desteği bulunuyor. Quick Charge 3.0 desteği bulunan bir portumuz var. USB portumuz, USB bölümümüz var. Bir de PD Charge desteği bulunan tip C bölümümüz var. İki yerden de aynı anda şarj edebiliyorsunuz. İki yerden de aynı anda hızlı şarj alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Üstteki portla USB portuyla toplamda 30 wattlık bir şarj imkanı sunarken yine PD bölümünde, tip C bölümünde de yine 30 wattlık bir şarj imkanı sunuyor. Bu değerler gerçekten yüksek değerler arkadaşlar. Evdeki hızlı şarjlarımız bile, Xiaomi'leri falan saymıyorum, onlar 67 watt, 120 watt falan bayağı bir güçlü şarj aletleri veriyorlar ama Samsung'da, Apple'da bu 30 wattlık şarj aletlerini çok fazla göremeyebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla evde kullandığımız hızlı şarj aletlerine denk bir şarj aleti bu ve arabanızda gerçekten telefonunuzu hızlı bir şekilde şarj etmenin konforu bir başka oluyor arkadaşlar. Hem Android hem Apple desteği bulunuyor. Bu cihazların hepsini hızlı bir şekilde şarj ediyor. Küçük minimal bir yapısının olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Bu tarz şarj aletlerinden daha küçük bir boyutta geliyor bizlere. Ayrıca USB bölümünde bir mavi led de yanıyor arkadaşlar. Bu mavi led sayesinde kabloyu nereye takacağınızı özellikle karanlıkta daha iyi seçebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı da var. 15 katmanlı Smart Protect sistemi bu cihazda mevcut. Dolayısıyla aracınızı, cihazlarınızı güvenli bir şekilde şarj etmenizi sağlıyor. Yani ısınmayı engelliyor, fazla voltaj vermeyi de engelliyor arkadaşlar. Cihazınızı kontrol altında tutan bir sistem. Aşırı akım, aşırı voltaj, aşırı şarj, sıcaklık kontrolü ve gelişmiş bilimum korumalar sağlayan bir teknoloji.
Evet, düşürdük. Neyse, önemli değil. Umarım bir şey olmamıştır. Çünkü daha kullanmadım arkadaşlar. Ortalama bir telefonu bir saatte %75 şekilde şarj edebildiğini söylüyor. Özellikle sitesinde iPhone 13 Pro Max'i 1 saatte %0'dan 75'e kadar şarj ettiğini söylüyor. 3 yıl garanti verdiklerini söylüyorlar. 30 günde de beğenmezseniz para iadesi yapıyorlar arkadaşlar. Tabii ki bunun handikapı ne? Bu ürün yurt dışından geliyor. Türkiye'de resmi satışı yok arkadaşlar. Uygun fiyatlı bir ürün Türkiye'de bunun muadilleri çok daha pahalıya satılıyor. Yaklaşık 10 dolarlık da bir fiyatı mevcut. Evet, bu videoda INIU'nun araç şarj aletini, araç hızlı şarj aletini sizler için inceledim. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.